Herkese merhaba. Almanya deyince akla ne geliyor? Genelde iş bularak gelmek, öğrenci olarak gelmek, işte Blue Card'ıdır, şirket sahibi olarak buraya gelip şirket kurmak, freelance olarak gelmek gibi gibi birçok konu var. Ama fazla böyle önemsenmeyen bir konu var. O da burada yaklaşık şu an 200 bine yakın bir şirket var. Faaliyette olan, hali hazırda faaliyette bulunan şirketlerin artık devredilmesi gerekiyor. Çünkü işletme devam edemiyor. Neden devam edemiyor? İşte şirket sahibi emekli olmak üzere. Yerine kimseyi bulamıyor. Ailesinden diyelim çocukları devam etmek istemiyor. 200 bin yaklaşık şu an böyle şirket var. Bu özellikle Türkiye'deki iş adamlarımız için bence çok büyük bir fırsat, çok büyük bir olanak. Çünkü bu şirketi devralarak hem buradaki iş yerini, yani istihdamı koruyacaksınız. Bunun dışında da tabii ki oturum süreciniz kolaylaşacak. Çünkü burada sonuçta hazır ve faaliyette bulunan bir şirketi devralıyorsunuz. Konuyla ilgili de belirli sayfalar var, belirli platformlar var sonuçta ama bir tane var ki onu altta paylaşıyorum, Next diye bir sayfada. Ticaret Odası'nın özellikle paylaştığı ve Kalkınma Bankası'nın paylaştığı bilgiler burada var. Bu sayfaya herkes girebilir bu arada. Herkes kendi branşında ne var diye bakabilir. Ben sadece bir örnek vermek için 4 tane kategoriden bir şey çıkardım. Bir tanesi örneğin havacılık sektöründe, daha çok işte taşımacılık alanında Frankfurt Havalimanı'na bağlı olarak çalışan bir şirketin komple devredilmesi söz konusu. Burada işte finansmanla ilgili, işte kaç müşterisi var, ne kadara satılacak gibi bütün konular zaten yazılmış ve aslında alıcı bekliyorlar. Yani buraya ne oluyor? Genelde teklif sunuluyor. Teklifler değerlendiriliyor ve bu şirketi alabiliyorsunuz. Bazı şirketlerde özellikle gayrimenkul de dahil oluyor ki gayrimenkul konusu da Almanya için bazı videolarımda anlattığım gibi çok önemli ve çok ilginç bence. Diyelim bu havacılık alanında bir tane şirket var, devredilecek. Başka bir tane ne bu? Taş ocağı, maden olan ve fabrikada da bu taşları işleyen bir şirket satılmak istiyor. Neden? Devamı gelmiyor. Örneğin burada da bütün istatistikleri paylaşmışlar. Burada çok net bir şekilde gelir gider tablosunu da görüyorsunuz. Neden satılacağını da görebiliyorsunuz. Bu kişilerle örneğin işte granit ticareti ve taş ocağı Bavyera eyaletinde bir şirket. Onun dışında örneğin birkaç müşterim de olduğu için ve sordukları için de göstereyim. Diyelim nedir bu? İşte bir meyve suyu diyelim işletmesi var. Yani siz kendi meyve suyunuzu burada şişeleme işlemi de dahil olmak üzere arsasıyla birlikte satılık bir örneği bir yer var. Bu nerede diye bakılırsa zaten bütün detaylar burada, fazla sıkmak istemiyorum. Saksonya eyaletinde, Leipzig'e yakın bir yerde. Yine hepsi bakıldığı zaman Ticaret Bakanlığı veyahut da işte Almanya Kalkınma Bankası'nın da sonuçta referansına verilen bilgiler bunlar. En son bir tane yine Berlin'de, bizim memleket olduğu için Berlin'de diyelim, bir tane havalimanına çok yakın bir hangar satılıyor. Hangarın içi ama komple stüdyo olarak zaten donatılmış. Yani film stüdyosu olarak satılan işte birkaç bin metrekare alanı olan bir yer var. Burada da işte yine bugüne kadar yapmış oldukları ticaret ve fiyatlar belirleniyor. Buradan aslında değerlendirmenizi yapıp ilginizi çekiyorsa bu kişilerle veyahut da kurumlarla iletişime geçip, genelde kurumlar genelde ticaret odası da oluyor ilk iletişime geçmeniz gereken yerler. Görüşerek bunlarla irtibata geçip değerlendirmenizi yapıp gerekirse satın alma işlemlerine başlayabiliyorsunuz. Bu bence önemli bir konu. Bu nedenle bu konuya değinmek istedim. Çünkü çok sayıda şirket var artık devredilmesi gereken veyahut da devre olacak. Bunlar devredilemezse şirketler kapanacak. Şirket kapanması ne demek işte? Tabii ki işsizlik oranı da yükselecek. Bu nedenle tabii ki Almanya'nın özellikle isteği nedir? Bu işletmeleri tamamen devralsın bir kişi ve devam etsin ki işsizlik oranı da düşük tutulsun. O yüzden aslında bir win-win durumu yaşanıyor burada. Konuyla ilgili kendiniz bakabilirsiniz. Dediğim gibi aşağıdaki linkten ilerleyebilirsiniz. Ama olur da işte hukuki açıdan işte irtibata geçilmesi konusunda destek ararsanız da tabii ki bizim özellikle size destek verebileceğimiz konulardan birisi bu. Her zaman için bekleriz. Konuyla ilgili de herhangi bir sorunuz olursa tabii ki bana yazabilirsiniz. Belki belirli branşlarda özellikle biz aramak istemiyoruz veyahut da bulamıyoruz, siz bir bakar mısınız derseniz de ben elimden geldiğince size destek olmaya çalışırım. Konuyla ilgili sorularınızı bekliyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.